Herhalde hafta içindeki gelişmeleri, bugünkü gelişmeleri onlar da bizler gibi merak edip sadece oraya konsantre olmuşlar. Bugün sahada kazanmak adına hiçbir şey yapmayan, ne yaptığını bilmeyen bir Beşiktaş takımı vardı. Yani maçın başından sonuna kadar. Siz bir şey yapmazsanız rakip de görür bir şey yapmadınız. Onlar da kendine geldi. Onlar da oynadı. Yani pozisyonla bulduğu pozisyonları da neticeye çevirdi. Penaltı pozisyonu kırılma noktasıydı. Immobile'nin kaçırdığı penaltı belki beraberlik kalan sürede galibiyeti kovalayacaktı. Her şey kötü gitti. Yani Beşiktaş içindeki kaos da problem de artık büyüyerek ilerlemeye devam ediyor hakikaten. Herkesin başını ağrıtan, herkesin nasıl diyeyim sorunları daha da büyüten. Normalde bizim beklentimiz şuydu bu problemlerden sonra. Beşiktaş kazanıp Avrupa yolunda yürüyüşünü istikrarlı bir şekilde devam edecek. Onun sonra hafta sonu oynayacağı Hatayspor maçıyla da lige dönüş yapacak ve problemleri mümkün olduğu kadar asgariye indirecekti. Ama evdeki hesap çarşıya uymadı ve sorunlar büyüyerek devam ediyor. Artık hakikaten içinden çıkılmaz bir hal aldı. Ben de merak ediyorum ne olacağını. Hoca için demeye bir şey yok. Zaten ben şöyle diyeyim, ligler başladıktan sonra 3. 4. haftadan sonra devamlı şekilde gündeme getirdim. Yani hocayla hakikaten çok zor bu iş diye. Hala kendini işte milli arada bile eğer bir takımın çalışmaya ihtiyacı varken ve önünde oynayacağı zorlu maçlar varken takıma 5 gün kendine 10 gün izin veren bir hocadan, geçmişte işte geçen seneki olayı abartarak anlatan hocadan, çünkü sen bunu bilerek geliyorsun ve bilerek geldin.
Bunu sezon başında söyleseydi değil mi abi?
Tabii tabii, yani bilerek geldim, yani Galatasaray'ı 5-0 yendikten sonra şampiyonluk beklemeyin deseydin anlarım ama işler yolundayken her şeyi süt liman gösteren ama işler de kötü giderken bir anda bütün suçu karşı taraf atıyor. Yani oyunculara atıyor, ne bileyim bu beklentileri atıyor, camiye atıyor gibi. Buradan da geri dönüşü yok. Bence nasıl yönetim bir araya gelip Samet abinin görevine son verdiyse hoca ile ilgili gelişmeler de bundan sonra her an beklenebilir ki hocanın bence beklediği de o. Yani ona kalsa, onun elinde imkan olsa anlatsanız ben sana şöyle diyeyim, Macaristan'dan Hollanda'ya geçer. Yani ben hemen ailemin yanına gideyim, vakit kaybetmeyeyim boş yere İstanbul'a gelerek. Menajerim geride halleder der. O pozisyonda şimdi öbür maça, ligde iki maça hazırlanıp lige dönüş yapacağım diyeceğim ama yani lige de havlu atmış bu Beşiktaş var. Tamam, oynayacağın her maç önemli. Sonuçta o armanın olduğu her yer önemli. Ama camianın içindeki problemleri bir an önce çözüme kavuşturması gereken bir yönetim Hakikaten çözüme ulaştırması gereken bir yönetim. Beklentileri karşılayamayan bir futbol takımı, bir teknik adam. Artık gelinen noktada atılacak adımların ivedilikle atılması ve bir an önce artık düzlüğe çıkılması ki kolay değil. Bir zamana ihtiyaç var.
Hı hı.
Çünkü bunun bir maddi karşılığı da var. Şu anda siz Avrupa'da kaybederek maddiyatı da kaybediyorsunuz bir yerde.
Tabii.
Zaten o problemler bütün Türk takımları için var. Orayı hesap ederek transferler yapıyorsunuz ve onlardan da koptuğunuz zaman, işler umduğunuz gibi gitmediği zaman daha da büyük bir çöküntüye gidiyorsunuz. Beşiktaş şu anda çöküntü içinde ama o armanın aldığı yerde her zaman bir diriliş vardır. Artık dirilişe doğru yönetimin de, futbolcuların da, artık teknik adamla <laughs> devam edecekse teknik adamın da bir şekilde gitmesi lazım.
Şimdi Kerem, aslında Beşiktaş takımına bakıldığında camia olarak aslında bu yeni yapılan seçim Hasan Arat'ın gelmesiyle beraber Beşiktaş her şey sanki bir süt liman gibi bir hava sezildi ve de önümüzdeki senenin şampiyonluk kadrosunu kurmak için bir adım atıldı.
Buyurun hocam.
Ve bununla beraber de sezon başındaki alınan 5-0'lık galibiyet herkese müthiş bir ivme kazandırdı. Bugüne kadar gelmesini sağlayan, belki de bütün herkesi kandıran bir skor da oldu. Onu da söylemek lazım. Ama idare ediliş şekli, yönetimlerin bakıldığında idare ediliş şekilleri bence burada daha önem kazanıyor. Sen camia içerisindeki kendine yeniden bir cephe açıyorsun. Bugün bu maçtan evvel bu olayların olması, tansiyonu buraya çekmen. Şimdi bu kadronun içerisindeki yarın maç oynayacak olan futbolcu bunlarla konuşuyor. Bunlara odaklanıyor ve tamamen iş artık başka noktalara gidiyor. Yani hepimiz öyle. Yani bizler de hep çok yaşadık. Yani bunu bu tip şeylerle siz bakıldığında eğer siz farklı bir noktalarda sahanın içerisinden çıkıp dışına çıktığın zaman, değil mi Gökhan? Yani ister istemez senin odak noktan başka bir yere gidiyor. Sen şimdi böyle bir kendine cephe açıyorsun. İkincisi, bu cepheyi açtıktan sonra futbolcularına diyorsun ki aman gel bizi kurtar buradan, hemen bizi iyi oyna, 3 puan al kurtar. Ya bu böyle bir şey olmaz. Bu çok büyük bir beklenti yanlışlığı. Şimdi bak oyun içerisine baktığında 20. dakikada o Paulista sakatlanıyor. Nelson şey giriyor. Emirhan giriyor. Şimdi Emirhan giriyor, 23'te golü yiyorsun. Çocuk zaten daha ısınmamış, bakıyor ediyor, bir problem var, golü yiyorsun. Arkasından 1-0. 46. dakikada ikinci yarı Paulista Uduokhai çıkıyor, Tayyip giriyor. Ama zaten 46 devreye girerken Uduokhai yani problemli giriyor. Çünkü orada da 44'te golü yiyorsun. Şimdi bunların hepsi böyle üst üste baktığın zaman 45 artı.
Bir 30 saniyemiz var hocam bu arada.
Üst üste baktığın zaman Beşiktaş'ın geleceği şeylerin yani negatifliği belli olmaya başlıyor.
Tabii Immobile'nin penaltı kaçırması da bence artık son nokta oldu. Ve Beşiktaş yani çok problemlerle oluşabilecek bir sezona haftaya adım attı.
Ya siyasi içerikle yani taraftar açısından baktığın zaman hakikaten siyasetin de spora siyasetin bulaşmaması lazım ama dışarıdan bakıldığı zaman bütün kamuoyunun beklediği siyasi amacı da olan bir maç gibi duruyor. Her şekilde kazanman gereken bir maç gibi duruyor.
Kesin.
Ama kazanamıyorsun. Diğer taraftan futbolcular da şunu takip ediyor. Yönetimin içindeki problemi başkan istifa ediyor. Sonuçta burada yabancı oyuncuların fazla olduğu bir ortam. Yabancı oyuncu da şundan merak ediyor bence. Ay yönetim birbirine girdi. Biz acaba maaşımızı alabilecek miyiz?
Bu arada
Onlar da onu düşünür. Süremizin de sonuna geldik bu arada.
Merih'e ceza verildi. Umarım İsrail oyuncuya da bir ceza verir UEFA.
Ya.
Evet, bir de o var tabii.
Evet, beklentimiz o yönde ama işte kazansak ve daha güzel şeylerden bahsetsek daha hoş olurdu.
Kesinlikle.
Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Fenerbahçe'nin Slavia Prag'la oynayacağı mücadele başlamak üzere sevgili seyirciler. 11'imizi bir kere daha ekrana getirelim. Slavia Prag'ın kadrosundan da bahsederiz. Sonrasında sözü Ömer Saraç'a bırakacağımızı da söyleyelim. Fenerbahçe'nin 11'i ekranda, Livakovic olacak kalede sevgili seyirciler. Livakovic kalede, Osayi Samuel, Samet Akaydın, Djiku ve Mert Müldür savunmada görev yapan oyuncularımız. Szymański, İsmail, Fred'li bir orta saha göreceğiz sevgili seyirciler. Tadic, Dzeko ve Allan Saint-Maximin orta sahamızı tamamlayan parçalar. Slavia Prag'a bir göz atacağım şimdi. Kinski Slavia Prag'da kalede, Holeş, Zima, Boril savunmada görev yapan oyuncular.